I'm on the back. I can get him.
Oğlum çok ses geliyor! Çok ses geliyor!
Lan Kerim odanın şifresini lan göt, ben de oynayacağım.
Söyleyemem abi.
Ne? Vururum ağzına. Hadi. Eren abi bugün benim parayı İsmet ödeyecek.
Param yok ki.
Yavşağa bak, bensiz kolacı ver lan abine. Mami abine tost ısmarla bakalım oradan çift kaşarlı senin gibi.
Aşkım, şimdi burada 3 tane seçenek var. Sen hangi parmağımı seçersen biz onu yapacağız. Emin misin lan?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Kaç dakika oldu?
Bakayım abi. Abi. Kayda girmemiş.
Ya Allah'ını sevdiğim bak 3 oldu 3 be. Ya niye o zaman geliyorsun buraya ya? Baba niye buradayım ya, buradayım, bağırıyorum sana ya. Bu niye böyle ya? Yayının gidişatını ne kadar çok etkilediğinde farkındasındır umarım. Amına koydum. Siktin attın. 3 tane win streak'im vardı. Kapalı. Kapalı. Bayağı bir... Baba sen yayıncına güvenmedikçe bak büyük hata yaptığının farkında hala değilsin ya. Ha yok abi tabi ben lose basacağım. Loser'ların arasına katılacağım dersen orası ayrı. O tamamen kendi fantezine kalmış.
Şaka lan şaka. Gül diye.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacım. Melodimle kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa yeniden.